Değerli izleyenler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Süleyman Bey ile kadınlar üzerine konuşacağız. Kadınların, öncelikle tüm kadınların Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Ve kadınların mutluluğa hakkı olduğunu tabii ki hepimiz düşünüyoruz da acaba kadınları mutluluğa götüren adımları biliyor muyuz? Bu adımları eğer doğru atarsak mutlu olacağız. Peki o adımları sormak için Süleyman Bey'e başvuralım. Süleyman Bey, sizce kadınları mutluluğa götüren bazı stepler var mı? Bize bunlardan bahsetseniz ve bizim işimiz kolaylaşsa.
Mutlak surette mutluluk insanın kendi kodlarında gizlidir ve her kadında mutluluğa götüren mutluluk yolları vardır. Sayıları fazladır, azdır ama vardır. Biz bugün 3 pratik yoldan, her zaman bahsettiğimiz gibi 3 pratik yoldan bahsedeceğiz ve burada bunların uygulanmasıyla kadınların mutluluğuna ek bir katkı sağlayacağımızı düşünüyorum. Bir nevi Kadınlar Günü hediyemiz olsun diye düşünüyorum Feyza Hanım.
Teşekkürler Süleyman Bey. O halde heyecanla ilk adımı duymak için sizi dinliyoruz.
Öncelikle sizin Kadınlar Günü'nüzü ve tüm değerli izleyicilerimizin Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Mutlulukla ilgili sorduğunuz soruya, evet, her insan yaşam boyunca mutluluğu arar. Mutlu olmak ister. Bazen mutlu olduğu an mutsuz olduğunu görür. Bazen de mutsuzken mutsuzluğun içinde mutluluk görür. Onun için ben öncelikle bir numarada diyorum ki kendimizi tanıyalım. Her insanda olduğu gibi kadında da mutluluk aslında kendi kodlarında, kendi içinde, kendi zihninde, kendi ruhunda vardır. Elimize bir not defteri alarak bu not defterine benim değerlerim ne? Ne de mutlu oluyorum, ne beni üzüyor? Hangi alanla birlikte yol yürüyüşümde daha kendimi huzurlu, daha güvende, daha sevgiyle hissediyorum kısmının tarafımızdan bilinmesi gerekiyor. Peki biz bunu biliyor muyuz? Aslında biliyoruz ama kendimize çok ayna tutmuyoruz. Hayat temposu bizi biraz kendimiz olmaktan uzaklaşıyor. Onun için aslında kendinden uzaklaşan kadınlar da mutsuzluğu başka yerlerde arıyorlar. Demek ki bir numarada kendimizi ve değerlerimizi tanıyıp yazılı hale getirelim diyorum.
Siz böyle deyince Süleyman Bey, ben de elime hemen kalemimi aldım ve özelliklerimi <laughs> yazmaya başlamak istiyorum şu anda. Gerçekten toplumun kadınlara yüklediği, hatta toplumun genel olarak cinslere yüklediği bazı beklentilerden, bazı kodlardan sıyırarak acaba ben kendimden ne bekliyorum, kendim bu hayatta neyi başarırsa ben mutlu olurum şeklinde tespit etmek gerekiyor. Çok doğru söylediniz. Peki bu tespitten sonra acaba ne yapalım? Ne yapalım ki mutluluğa giden yolda ikinci adımı atmış olalım?
Enerji noktalarımızı tespit edelim. Yani enerji noktaları dediğimiz aslında hangi hareketleri yaptığımız zaman, nelerin üzerinde durduğumuz zaman, kağıdımızın birinci bölümünde evet ben bunları hayata geçirdiğim an bunlar bana ek enerji veriyor. Peki bunu yaparken ne tarz davranmakta fayda var? İki tarz davranmakta fayda var. Bizim öğrendiklerimiz vardır. Bizi mutlu eden, hakikaten gördüğümüz zaman, yaşadığımız zaman, hatırladığımız zaman mutlu oluruz. Biraz daha açacak olursam mesela herkes kendi sevdiği filmi, videonun burasını durdursun, komik bir filmi düşünsün. Ve onunla mutlu olacaktır. Aynen öyle de içte de kendisini mutlu edecek, onu düşündüğü an mutlu olacağı, o hareketi yaptığı an mutlu olacağı birkaç şeyi düşünsün. Bir bu genel olarak çocukluğundan itibaren. İkincisi de özellikle psikologların çok üzerinde durduğu duygu durumunun son 3 ay yönetir. Özel bir durum olmadıysa. Son 3 ayda ben ne de mutlu oldum? Bu şu demektir. Bu benim aynı zamanda bundan sonraki süreçte de beni mutlu edecek enerji noktalarımdır. Bir nevi yola çok çıkıyorsak, bir nevi yola çıkıyorsak yol azığımızdır diyebilelim. O bizim sürekli yanımızda olmalı. Enerji kaynaklarımız ve enerji kaynaklarımızla barışık yaşamamız.
Evet, o halde ben şunu anlıyorum. Demek ki mutlu olmak sadece böyle gelip geçici anlık hislerimiz gibi değil, bayağı kağıt kalemle üstünde çalışıp matematik problemi gibi çözülecek bir şey oluyor. Belki enerji noktalarını tespit ederken şunu hatırlatmakta fayda var. Kişinin enerji noktalarını tespit ettiğinde bu boşa vakit geçirmek de olabilir bazen. Boş dediğimiz şeyin altı aslında hep doludur. Dışarı çıkıp yürümek, yemek pişirmek, arkadaşlarla sohbet etmek ya da kendine vakit ayırmak, kitap okumak, her neyse bu tespit ettiğimiz noktalarda suçluluk duymamak gerekiyor. Peki ikinci adımımızı attığımıza göre sıra üçüncü adıma geldi. Üçüncü adımı gerçekleştirdiğimizde mutlu kadınlar olacağız. Sizi dinliyoruz Süleyman Bey.
Üçüncü noktada da bu hususta değerli izleyicilerimle paylaşmak istediğim konu rolümüzü iyi tespit edelim. Toplumdaki rolümüze toplum karar vermesin. Bu aslında ben sadece kadın olarak demiyorum. İnsan olarak, birey olarak evet toplum vardır. Evet insan sosyal bir yaratılmıştır. Bunların hepsine eyvallah kabul ediyorum. Ama kendi rolümüze kendimiz karar verelim. Yani adayarak yaşamayalım kendimizi. Kendimiz olarak yaşayalım. Zaten kendimiz olarak yaşadığımız zaman insanlara da katkımız olacaktır. Kendimize katkımız olacaktır öncelikle. Çünkü kendisine katkısı olmayanın topluma faydası çok az olacaktır. Bu çocuğu da olsa, eşi de olsa katkısı inanın az olacaktır. O zaman kabullenmemiz gereken önemli bir nokta şu.
Bizim toplumdaki kendimize biçtiğimiz rollerimizi bir görmemiz lazım. İş kadınıyım. Evet, iş hayatı hayattan ibaret değil. Ev hanımıyım. Kendimi eşime ve çocuklarıma adayarak yaşamak durumunda değilim. Oranın gereğini yerine getiririm. Ama tamamen hayatımın bütün her şeyi, çocuk üzüldüğü zaman bizim ölmemize gerek yok. Sosyal toplumdaki yerini kendisi belirledikten sonra birinin biçtiği rol değil, kendi biçtiği rolü. Elbette ki etkilendikleri olabilir. Elbette ki görüş alıp hayatını gerçekleştirmede hayatına rol model olarak koyacağı noktalar olabilir. Ama kendi iradesiyle aldığı kararlarda özel hayatına zaman ayırması, kendisi için kariyerine zaman ayırması, aile hayatına zaman ayırması ama bunlarda da ortalama bir denge sağlaması. Birisi için diğerini terk ettiği zaman acı yaşamaması. Kariyer yapıyor. Diyelim ki sonra çocukla beraber, çocuğu oldu, çocuğuyla beraber aa benim kariyerim kaldı, geleceğim bitti demesi ne kadar doğru bir şey değilse ben şimdi önce bir kariyerimi tamamlayayım. Yani bir şeyleri eksik yaşamak da aslında bizi o noktada negativize edecektir. Bizi mutluluk yollarından uzaklaştıracaktır. Adeta bu cadde çıkmaz sokağa doğru götürecektir. İşte enteresanı başlangıçta söyledim. Biz bunları yaparken aslında mutluluğu ararken mutsuzluğa doğru gitmiş oluyoruz.
Kadınların toplumdaki rol yelpazesini esnetmesi gerekiyor. Aslında toplumun kodlarıyla kendine ne rol biçtiği arasında bir denge kurup kendisini toplumun belirlediği annelik ya da iş kadını gibi böyle baskılardan bir kurtulup nefes alması gerekiyor adeta. Belki bunların ivmeleri değişiyor. Ayırdığımız zamanlar bir dengeye varıyor ve bu denge aslında bizim kendimizi bulmamızı sağlıyor. Kadınları mutlu eden 3 adımı konuştuğumuz bu videomuzu eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basarak abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.